Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda köy bahçemizde neler yaptım onları sizlerle paylaşacağım. Ve şurada görmüş olduğunuz sukulentleri, kaktüslerimin nasıl renk almış onları sizlerle yakın çekimde paylaşacağım. Ondan sonra genel bir bahçemizi gezeceğiz. Seramızı yapmaya çalıştım. Ee, demirleri falan bitti. Bağlantıların hepsi bitti. Bugün naylonu atmaya çalıştık komşularımla birlikte dört kişi. Yalnız naylon aşırı rüzgardan dolayı uçuyordu. O yüzden e, naylon çekimini başaramadık. Bir dahaki geldiğimde artık seranın bitmiş olacak. Normalde bugün bitirmiş olacaktım ama yapamadım. Daha sonra odunlarımız geldi. Odunlarımızın birazını dizdim. E, şu tarafta ışıklandırma yaptım. Güzel bir bahçede oturma ışıklandırması yaptım. Onları göstereceğim size. Ve burada biliyorsunuz benim arsanın içinde bir tane kerpiç evimiz var. İki odalı. Bir tanesini atölye yapacaktım. Bir tanesini de normal bir oda yapacaktım. İstanbul'dan getirdiğim bütün malzemeleri ben buraya atıyordum. Bayağı bir dağınıktı içi. İçine girdiğimizde aradığımızı bulamıyorduk. Burayı düzenledim. Buradan başlayıp arsa, bahçemizi bir dolaşalım. Şimdi şöyle içeriye girdiğimizde ben bir geniş açıyı alayım. Büyük malzemeleri şu köşeye yığdım. Ondan sonra şuraya şöyle bir iki tane ayak çaktım. Bunlar çekyat ayakları. Demirlerimizi koymak için şöyle uzunlamasına buraya koydum. Hortumlarımızı böyle bir rafım vardı. Rafıma yerleştirdim. Yani burası tam böyle olmayacak. Şimdi burası oturmak için bir oda olacak. Burayı tekrardan düzenleyeceğim. Elektrikli malzemelerimi, el aletlerimi buraya koydum. Benim asıl atölyem burası olacak. Burayı güzelce boşalttım. Burayla ilgili bir video çekip kanalımda paylaşacağım. Burayı güzelce badana yapacağız. Daha tertemiz olacak burası. Alt taraflara düzeltme yapabilir miyim bilmiyorum. Şuralarda e, çukurlar falan var, çatlaklar var. Oraya bakarım atölye olacağı için. E, şu iki tane rafı şuralara asacağım. Masamız aynı bu şekilde kalacak. Buraya bir tane büyük bir M D F, o da içeride var. Takımlarımızı buraya güzelce çivilere dizeceğiz. Elektrikli malzemelerimizi de bunlara koyacağım. Bunların altları güzelce ledli olacak. Öyle bir planlamam var. E, bu duvara da güzel raflarımız var. Rafları koyacağım. E, işte ne tornavida takımları, e, vidalar falan burada raflarda duracak. Burası çalışma atölyemiz olacak. Biliyorsunuz ben e, her işten anlamaya, yani yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, takım taklavatı da seviyorum. O yüzden burayı güzelce bir atölye yapacağız. Geçen gün de şöyle bir makine aldım. Biliyorsunuz bahçe çiti yapmıştım. E, bayağı bir zorlanmıştım gönye'de. Gönye bir makinesi aldım. Artık güzel güzel işlerimiz bundan çıkacak. Hem buradan kırk beş derece açıyla kesiliyor hem de üstten kesebiliyoruz.
Bu tarafa da işte benim bahçe e, sukulentleri, viyollerini falan koydum. Saksılarını koydum. Bir arka tarafta da saksılarım var. Şöyle eski köy sepetlerimizi buraya koydum. Burası böyle arkadaşlar. Bu odamızda işte elektrikli malzemelerimiz var. Yan tarafa güzelce yerleştireceğiz. Bakın burada çalışma malzemelerim, kompresörümüz. Bunlar için, bataryalar için güzelce yer yapacağım. Şöyle yakına alayım. Bataryalar için böyle şarj ünitesi yapacağım. Bütün bataryalarımızı aynı yerde e, şarj edebileceğiz. Burada penselerimiz, yan keskilerimiz, bu tabakta tornavidalarımız. Burada açma kapama aletlerimiz, çekiçlerimiz. Burada çim biçme makinamız, işte uzatma. Bunları geçen gün kendim yaptım. Burada e, fişlerimiz, açma kapama lambalarımız, sigortalarımız. Bunları benim bir tane komşum var, e, müteahhit. Ev yıkmadan önce, yani binayı yıkmadan önce bana söylüyor, Mustafa lazım olacak bir şey varsa al diyor. Ben de böyle işte işime yarayan köyde e, malzemeleri söküyorum. Bakın prizlerimizi sökmüşüz, lambalarımızı sökmüşüz. Burada kablolarım var. Bu kasada kablolar var. Bu kasada motorlu aletlerim var. Burada aydınlatma çeşitlerimiz var. Burada ince kablolarımız var. Burada takımlarımızın e, sandıkları var. Bu kısımda boyamalar var. Şuranın altında da e, gübre çeşitlerimiz var. Bunlar da, bunlarla ilgili bir video çekeceğim sizlere. Şimdi ben buraya bir hafta geliyorum, on on beş gün gelemiyorum. Bunlar otomatik bahçeyi sulama saatlerimiz. Bakın iki tane var. Bir tanesi seranın için sulayacak. Bir tanesi ağaçları sulayacak. Ee, iki tanesi de sebzelerimizi sulayacak. Bu şekilde bunları aldım. Bunların da yerleştirmesini yapacağız. Bakın bunlar da damlama sistemi. Bunlar hepsi bahçeye kurulacak. Tabi zamanla. Bu kısım böyle. Şimdi dışarıda da çok rüzgar var. İnşallah sesim e, böyle kötü çıkmaz. Şu sukulentlerimize doğru gidelim. Gitmeden önce bir serayı göstereyim size. Ya naylonunu tam çektik. E, bu tarafı kapattık. Bakın naylon zaten şurada. Bu tarafı kapattık ama şu kiremitleri var ya. Yani ben kiremit koyacaktım. Bir daha geldiğimde toprak atacaktım. Kiremitleri uçurup atıyor. Hiçbir şekilde e, buralarda şeyleri oluyor. Klipsleri oluyor. Klipsleri bağlasak bile e, rüzgardan dolayı gerdiremiyorduk.
Artık bir yarım saat, bir saat uğraştık. Olmadı. O yüzden biz de tekrar buraya indirdim. Naylonu üstüne de taşları attım. Artık bir dahaki geldiğimde sakin havada yapacağım. Sadece naylonu çekmesi kaldı. Bakın bu seranın demirlerini güzelce boyadım. Aldığımda paslıydı sera. Ondan sonra şuralara gergi demirlerini attım. Aldığımda iki tane direği yok, şey yoktu. Destek direği yoktu. Buralara destek direkleri koydum. Masalarımızı yerleştirdim. on sekiz metre uzunluğunda. Buraya sukulentlerimizi, kaktüslerimizi koyacağız. Buraya da sebzemizi, işte biberimizi, domatesimizi ekeceğiz. Burası bu şekilde. Naylonu örttüğümüzde seranın içi iki dakikada çok güzel ısındı. Ama işte naylonu tutamadığımız için bir dahaki gelmeye kaldı. Hatta şuradan naylonu açtığımızda bu tarafa doğru bir silkeleme yaptı. Birkaç tane kaktüsümüzü de düşürdük. Şimdi sizlere sukulentlerimi göstereyim. Bakın burada opuntiyalarım var. Bu renkli opuntiya. Şöyle beyaz. Bunlar kıvrımlı. Bak mesela şu kırmış, görüyor musunuz? O silkelemeden dolayı yapacak bir şey yok. Onları artık kopartıp oradan başka bir saksıya ekeceğiz. Güzel de bir rüzgar çıktı. Vallahi bak şöyle geniş açıyla sizlere bir çekeyim. Burada çok güzel renklendi sukulentler ve büyümeleri de çok güzel. Bakın şunun renklerine. Buradaki çok güzel olmuş. Şöyle. Ben sizlere bunları öyle yakından çekeyim. Sizler de güzelce bakın. Bazı çekemediklerim olabilir. Bunlar geçen geldiğimde getirdiklerim. Şunun rengine bakın ne kadar güzel olmuş. Şunun ikisi e, Mesut'un bana hediyesiydi. Şöyle küçücük bir, şu kadar bir şeydi. Bu da aynı şekilde küçücüktü. Bunlar burada çok güzel büyüdüler. Şunun droplarına bakın. Yani burada sukulentler dediğim gibi çok güzel renklendi. Esintili de bir hava olduğu için gelişimleri de çok güzel benim İstanbul'dakilere göre.
Burada güzel sukulent üretiriz diye düşünüyorum. Tek korkum ee, kışın bakalım nasıl olacak. Bir de tek korkum şey, serayı yaptıktan sonra aşırı rüzgarda inşallah uçmaz. Güzel bir şekilde yaparız. Vallahi eğer yapanlar varsa alta yorum yazsın. Hani şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin diye. Yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü ilk defa bir seranın naylonunu çekeceğim. Bakın bu da çok güzel kızardı. Anemiyumların hepsini getirdim İstanbul'dakilerin bu gelişimde. Daha dört beş gün oldu getireli. Renklere bakın. Ne güzel renklendiler. Sabahları serin olduğu için. Daha hala İstanbul'da anemiyum var, sukulent var. Onları da getireceğim. Şundan bir tane kendime ayırdım. Kaktüslerimizi dönüşte çekelim. İlk önce bir şöyle sukulentleri göstereyim sizlere. Ondan sonra da kaktüslerimize geçeriz. Ya yaka mikrofonumu almayı unutmuşum. O yüzden rüzgar sesini alabilir. Bunun için de kusura bakmayın. Bunlardan güzel güzel çoğaltacağız. Nasip olursa bir dahaki yaza daha uygun fiyattan sizlere de veririm. Bakın Sumburs'a bakın. İki tane. Burada Krasula para ağacım var. Bu İstanbul'dakini de geçti. Normalde İstanbul'dakinden küçüktü bu. Dört kollu olandan. Ama onu da geçti. Bayağı büyüdü. Begonvilimiz zaten çiçek açmaya doyamadı. Hala da açmaya devam ediyor. Şurada bir tane lakteyamız. Kaktüslere geçtik. Bu Peach Bright mıydı neydi yanlış hatırlamıyorsam. Şunun da kafası ağırlıktan düşmüş. Bunu artık kesmek lazım. Hem çoğaltmak için. Şurada graptolarım var. Şu saksıları bir çekeyim ya daha iyi. Graptolar da burayı çok sevdi. Şu kaktüse bakın. Burada da uzayan tür kaktüslerim var işte. Subulatalar. Şöyle yaklaşalım. Bakın şunun rengine.
Arkada da var. Bak bu rüzgardan devrilmiş. Buna bir destek yapmam lazım. Bu da Euphorbia türünden. Dallı budaklı. Bu tarafta çekmediğimiz var mı? Şuraya geçebilirsem. Onları da yakından çekmek istiyorum. Şu yanındaki çok hızlı büyüyor ya. Bunlar e, yazın sarı sarı çiçek açtı. Çok güzel çiçek açtı. İki tane var. Bir tanesi yedekli. Otlar da çıkmış. Onları da temizlemem lazım. Ama bugün gideceğim, bir dahaki geldiğimde artık. Kaktüslerimiz de bu şekilde. Yakın çekim yaptım mı daha güzel görünüyorlar. Şunların zaten hastasıyım. Zaten burayı çekmek şöyle tek tek yarım saat sürüyor. Sulamayı siz düşünün. Bakın bu çok güzel çiçek açmış. Şu da çok güzel renklenmiş. Aynı şekilde bunlar da. Krasulalarımı da buraya almıştım yarısını. Yarısı da evin önünde. Şimdi oraya geçtiğimizde gösteririm. Burada İthal'den gelen bir krasula var. Bakın o kırmızı olmaya başladı. Şunlar normal yaprakları hala yeşil. Yani videodan çok belli oluyor mu ama bayağı büyük bunlar. Özellikle şu arkadakiler. Şu da mesela ağaç gibi oldu. Bu benim ilk sukulentlerimden gene. Bakın şuna.
Artık uzanamıyorum. Vallahi bilmiyorum, buradakiler on sekiz metre masa yaptık ama yetmeyecek gibi sanki. Şöyle balık kasasına koyduğum sukulentlere bakın mesela. Çok güzel renklendi. Aynı şekilde şunun rengine bakın. Bunlar hepsi kendi doğal rengi. Pulvinata'ya bakın. Kıpkırmızı oldu burada. Bak şuraya da bir tane uğur böceği gizlenmiş. O bizim ee, unlu bitleri yiyen canavarımız. Onlara hiçbir zarar vermiyoruz. Burada çok şükür unlu bit yok. Bakın bu da özel bir tür. Bunu da çoğaltacağız inşallah. Bu kısım böyle. Hepsini tek tek çekmeye çalıştım ama gene kalmıştır belki. Bu tarafa doğru gelirsek burada agavelerimiz var. Renkli agaveler. Büyük yeşil agaveler. Şunlar özel bir agave. Bunları büyüteceğiz. Burada da var mesela özel bir tür. Burası da böyle. Şurada da masamızda çayımızı falan içiyoruz. Burada opuntiyamız. Büyük opuntiyayı zar zor getirdim. İşte odunlarımızı getirdik kışlık yakmaya. Bunları merdivenin altına yavaş yavaş taşıyorum. Burada salıncağımız var. Akşamları hanımla sallanıyoruz. Çocuğu da kucağımıza alıyoruz. İşte geçen geldiğimde bunları yapmıştım arkadaşlar. E, verniğini attım. Verniğini atmamıştım. Sadece biraz kaldı. Onları da artık bir dahaki geldiğimde atarım. Vernik attım mı daha güzel renkleniyor. Şimdi gönye makinesini aldığım için şu ovaller daha güzel çıkacak. Buraya biberiyelerimizi ektik. Biberiyeler de tutmuş. Soğanlı bitkilerimi de şu öne ektim. Sarı sarı çiçek açıyor. Onlar da güzel büyümüş. Bakın bu kocaman. Şöyle elimden anlayın. Şöyle gövdesi. Burada da şirek kulağımız var. Bu burada çok güzel oldu gene aynı şekilde. Bayağı bir coştu yaprak bakımından. Daha azdı. Burada daha güzel oldu yaprakları. İnşallah kışın dayanırlar ama ben bunları hiç riske atmayacağım. Aşağıdaki kerpiç ev var ya, onun güneş alan odasına koyacağım.
Ee, hiç riske atmak istemiyorum çünkü bunlar kaç yıldır bende. Seranın içinde de olsa belki zirai dona maruz kalabilirler. Şöyle soğanlı bitkiler ektim. Burada lavantalarımız var. Yazın bize çok güzel kokular verecek. Her lavantanın arasına da soğanlı çiçek ektim. Bunun ismini unuttum, şu an aklımda değil. Evimizin girişini de, verandamızın girişine şöyle büyük kütüklerden koydum. Bunları normalde e, şu alana oturma alanı yapıp ortasına da işte bir masa falan yapacaktım. Ama yetiştiremediğim için dekoratif amaçlı şimdilik böyle koydum. İki tane annemin sardunyaları vardı. Sardunyaları da bakın şöyle evin yanına hemen girişimize ekledim. Verandamız bu şekilde. Burada ışıklandırmalarımız var. İşte bunlar kayar bir şekilde e, aşağı doğru ışıklar e, akşamleyin ışıklandırıyor. Daha sonra şu ışıkları yaptım. Renkli renkli. Akşamları çok güzel oluyor. Burası da güzel aydınlanıyor. O yüzden buraya oturma yeri yaptım. Buradaki meyve ağaçlarımızın hepsi zamanı geldiğinde Kasım Aralık ayında bu yukarıdan aşağı kadar çitimize ekeceğiz sırayla. Güzel dümdüz bir şekilde. Benim planlarım belki eski izleyenlerim vardır. Burada süs havuzumuz olacak. Burası kamelyamız olacak. Sera bittikten sonra hemen buraya geçeceğim. Burası zaten çok fazla sürmeyecek. bir iki hafta sürer yapımı. Buradaki süs havuzumuza şuradan bir kanal yapacağım. Şuraya şunun gibi bir filtre yapacağım. Su buraya basacak. Ondan sonra burada dere olacak. Akar bir şekilde tekrar havuzumuza temiz su akacak. Ee, havuzun filtrelenen yani temizlenen su buradan dere dereden akar gibi akacak. Biz de burada otururken çayımızı işte kahvemizi içerken güzel bir manzara karşılayacak burada bizi. Hayallerim bu şekilde. Allah'ın izniyle yavaş yavaş da hayallerimi gerçekleştirebiliyorum. Burası ilk videolarımda biliyorsunuz bomboş bir araziydi. Seramızı yerleştirdik, e, sukulentlerimizi, kaktüslerimizi getirdik. Salıncağımızı yaptık. Çok şükür evimizi yaptık. Şimdi ikinci katını yapıyoruz. İkinci katı yavaş yavaş keyfe keder yapıyoruz. O yüzden burası böyle. Heh, unutmadan şurada size çok güzel bir şey göstereceğim. Az kalsın unutuyordum onu. Tam gitmeden bak kuş geldi. Şimdi rahatsız etmeyelim onu. Buraya kuşlara içmesi için bir tane bidon koydum. Bütün kuşlarımız da serçelerimiz, kumrularımız gelip burada sularını içiyorlar. Az önce gördüğünüz gibi. Şimdi gitti. Ee, burunun içinde sivrisinek larvaları oluşmasın diye ben lepistes yavruları koydum. Bakın şu an yüzüyorlar içinde. Videoda görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şöyle.
Yansıma yapıyor ama az da olsa görünüyor. Şu anda yem istiyorlar. Ben geldiğim için. Hatta şöyle atabileceğiz mi bakayım. Yemin kapağını açayım. Ah, düşürdük. Şöyle az bir şey. Şu an yiyorlar ama videoda yansıma yaptığı için gökyüzü görünmüyor. Yakınlaştırsak. Bakın bunlar sivrisinek larvalarını yiyorlar. Kışa kadar burada duracaklar. Ondan sonra artık bir akvaryuma koyarım. Benim göstermek istediğim bu. Nilüferim çiçek açtı. Su nilüferim. Bundan da çoğaltmaya çalışıyorum. Yaklaşık elimde şu anda bir taneden altı tane çoğaltabildim. altı tane bundan var. Onu da buradaki havuzumuza koydum mu şu köşelere yerleştireceğim. Burada su nilüferimiz olacak. Şöyle çiçeğini sizlere göstereyim yakından. Normalde bunun çiçeği daha büyük oluyor ama işte e, burada çok bakamadığımız için şu anlık bu şekilde ortası da. Ama genelde çok güzel çiçek açtı. Burası da böyle, bakın yavru görünüyor mu? Şu anne, şu erkek, sarı olan erkek, mavi olan anne. Kaçıncıyı yavruluyor bilmiyorum. Buranın içi yavru dolu şu anda. Yaklaşık bir yüz yüz elli tane yavru vardır rahat. Ben şu an bak şu diplerde falan görüyorum. Burası da bu şekilde. Evet. Seramızın naylonunu kapatmak nasip olmadı bu geldiğimde. Ee, bir dahaki geldiğimizde artık onu da halledeceğiz. Normalde ben bu videodan önce seranın videosunu paylaşacaktım. Ondan sonra bu videoyu paylaşacaktım ama örtemediğimiz için kaldı. Şimdilik e, bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İstanbul'a gittiğimde İstanbul'daki sukulentlerimizi, kaktüslerimize genel bir video çekerim. Bakalım ne olmuş. sekiz günde buradayım. Herhangi bir değişiklik olmuş mu diye. Orayla ilgili bir video çeker paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.